Merhabalar, Yatırım ve Finans'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine değerli bir video ile karşınızdayım. Konumuz ne? Şu an ismine ne diyeceksiniz deyin artık. Düzeltme, kriz, borsa düşüşü, ekonomik düzeltme birçok isim olabilir. Ne diyorsanız deyin. Ama her şey yoluna girdiğinde size yükselebilecek, yükselme potansiyeli fazla üç hisseden bahsedeceğiz. Bakın bunlar artık tekrar diyorum, çok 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 artacak hisse değil. Şu anda veya veya dünyanın en iyi hissesi değil. Sadece belli durumları sağlamış ve kriz sonrasında büyük kar potansiyeli olan hisseler. Yani çünkü gerçekten size iyi hisseler vereceğim. Ama mesela bir tane sevmediğim bir hisseye vereceğim. Çok sevmem ama şu an fazla düştü. Kriz sonrasında büyük bir artış potansiyeline sahip. Hatta ilk hissemiz onunla başlayalım. Başlamadan önce arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki ne krizler oldu ne krizler geçti. Borsa toparlanır. Bunu demek zorundayım çünkü büyük bir karamsar hava var arkadaşlar herkeste. Sanki böyle ilk defa dünyada kriz oluyor. Her şeyin sonu gelmiş gibi. Baktığımızda iki bin yedilerde. iki bin yedi. Ne olmuş arkadaşlar burada? Şunu biraz daha açtığımızda daha net görürüz. Şurada açalım biraz daha. Hisse beş yüz seksen beş civarından burada iki yüz on dokuza kadar düşmüş. iki bin sekiz krizi. Orada büyük bir kriz vardı, belki hatırlarsınız. Burada yüz seksen üçten yetmişlere kadar indi. iki binlerin başında arkadaşlar. Bunlar mı var sadece? Hayır. Başka krizlerimiz de var. Örneğin bakın dokuz yüz on dörtlerden hisse burada altı yüzlere düştü. Başka mı arıyorsunuz? bin yüz yetmişlerden bakın iki bin on sekizde hissemiz bakın burada sekiz yüz yetmiş sekizlere kadar düştü. Pandemide hisse bin iki yüzlerden bakın burada sekiz yüzlere kadar düştü. Yani krizden bol bir şey yok arkadaşlar borsamızda. Sonra da büyük bir artış yaşadı ve yukarılara doğru şu an endeksimiz çıktı. Şu, şu grafik görünümü sıfırlayalım. Yani krizden bol bir şeyimiz yok. Mesela burada beş bin beş yüzlerden hisse dört bin üç yüzlere indi. Toparlanır arkadaşlar, dert etmeyin. Ve krizlerde bazı hisseler bize kar potansiyeli verir. Ve buradaki hisseler genelde daha garanti hisseler. Bunun bak bunun bildiğin ağır riskli versiyonu da gelecek. Mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Size böyle otuz katlı, kırk katlı potansiyel hisseler vereceğim. Ama mesela orada şunu size söyleyen, bu hisseler güvenilirdir. O videoda bunları söyleyemeyeceğim. Ama bu videoda şirketler iyi. Şirketlerde sıkıntı yok. Ama hisseler kötü durumda diyeceğiz. İlk hissemize başlamak istiyorum. Nedir ilk hissemiz arkadaşlar? Sasa Polyester. Yani beni eskiden beri izliyorsanız ben üç ay falan galiba Sasa için sadece almayın yaptım. Almayın, almayın, almayın diye bas bas bağırdım.
Ki işte o ara Sasa'nın kendi sahibi bile diyordu işte biz e, pahalı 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 diye hisse altmış altı T L'den kırk dört T L'ye kadar düştüğünü gördük. Hatta kırk T L'ye kadar geldi. Ben kırk T L olana kadar hisse bakın altmış altıdan kırk T L olana kadar Sasa'ya, hatta grafiğini göstereyim size. Almayın diye bas bas bağıran bir insandım. Ki çoğunuz da hatırlıyordur dönemleri. Buradan herhalde bakın bu tarihlerden, şu Temmuz'un başlarından, hatta belki buradan hisseyi almayın diye büyük bir gayret gösterdim. Çünkü para kaybetmenizi istemedim. Şu anda kırk noktasında yavaş yavaş fikirlerim değişmeye başladı. Burada çok bir şey dediğimi hatırlamıyorum. Yalan olmasın şimdi. Ben Temmuz'dan beri konuşuyorum. Çünkü serimiz Temmuz'da başladı. Benim o onlu hisse inceleme serim var. Şu an ikinci kanala attım. Oraya da abone olabilirsiniz. Açıklamada linki var. Temmuz'dan beri almayın almayın dedim ve kırk T L kadar düştü hisse. Şu an niye fikrim değişti arkadaşlar? Sasa bakın kötü bir hisse değil. Kötü bir şirket değil. Projeleri var, sağlamlığı var, ilişkileri var. Ama o an düşmesi gerekiyordu. Reel değeri buydu arkadaşlar. Bu fazla bir değerdi. Ve hissemiz zarar etmişti. Net karda zarar açıklamıştı. Ekonomik sıkıntıları vardı. Sahipleri lot satıyordu uygun fiyatlardan. Mesela hisse altmış altı T L'deyken Erdemoğulları şirketin sahipleri elli dört T L'ye yurt dışına pay sattı bakın. altmış altı T L olan şirket hissesini elli dört T L'ye sattılar başkalarına. Bu da hisseyi direktmen altmış altıdan elli dörde düşürdü. Çünkü reel fiyatı o müşteri piyasa bunu fiyatladı. Şu an ise ben bu hissenin daha uygun fiyatlarda olduğunu, kırk kırk dört arasında bölgenin daha almak için uygun olduğunu düşünüyorum. Hala çarpanları pahalı, kesinlikle pahalı ama bir tepki gelmesi lazım. Bunun aşağısı çok zor. kırkın aşağısı çok zor bir bölge. Bak, inmez demiyorum ama zor bir bölge. Bilançosu yavaş yavaş toparlamaya başladı. Satışlarında, FAVÖK'ünde, net karında büyük bir artış oldu. Ayrıca yatırımları geri dönecek bakın. iki bin yirmi dört gibi özellikle yatırımların çoğu işleve girecek. Büyük yatırımlar var Sasa'nın. Hatta Türkiye'nin belki de en büyük yatırım yapan şirketlerinden biri. Onlar geri dönünce yatırımlarının karını alınca Sasa, ben tekrar bu hissenin altmış altı seksen T L bandına gelmesinin makul olduğunu düşünüyorum. Öyle bir ihtimali var hissemizin. Fon pozisyonlarında ise Hedef Portföy Yönetim, Yapı Kredi, Akbank, İş, Garanti, Deniz, H S B C, burada sonra başka neyimiz varmış? E, banka dışında Ziraatimiz var. Bunların bir veya birden fazla portföyünde ve birkaç aracı kurumun portföyünde bulunuyor Sasa Polyester. Arkadaşlar baktığımızda ise hisse yıllık bazda elli T L ortalama fiyatı var. Yıllık bazda ortalamanın altına bakın. Yıllık ortalamanın altına inmiş hisse. Bu bizim için sıkıntılı bir durum. Ama aynı zamanda hissemizin uygun olduğunu gösteriyor. Çarpan değerleri F K'da, piyasa değeri defter değerinde. Bakın P E K'de daha da kötü hatta. P E K berbat durumda. F D satışlarda pahalı, F D F O'da pahalı, P D F K'da pahalı. Hisse başına kârı ise düşük, bu daha da kötü. Burada çarpan değerlerinde pek olumlu bir tablo yok. bin T L tarafında ise yedi günde zarar.
Bir ayda yine endeksin üzerine atsa bile zarar. üç ayda arkadaşlar endeksin altına arttı. Bir de burada tek zarar açıklayan yatırım aracı oldu. Dolar, mevduat, coin'e göre düşük kaldı. Hatta borsaya göre düşük kaldı. altı ayda yine tüm yatırım araçlarının altında kaldı. Bir yılda ise arkadaşlar en kötü durumunda parasını neredeyse yarıya kaybettirdi. Bakın yarı yarıya kaybettirdi. Şu var ki bakın. Artık hisse kaybettirdi arkadaşlar. Şunu anlamamız lazım. Sen kaybettin artık. Yani çoğu kişi parayı kaybetti burada. Yavaştan tekrar kendini toparlama zamanı geçmesi lazım bu hissenin. O kaybettirdiği paranın belli kısmını yeniden kazandırması lazım. O yüzden ben yüzde elli ile yüzde yüz arası bir hisse potansiyelinde, yüzde yüz bir kar potansiyelinde bulunduğunu düşünüyorum hissemizin. Peki. Yine benim hala şu anda bakın hala almayın dediğim bir hisse inceleyeceğiz. Ne bu hisse? E sen şimdi diyorsun ki alma alma arkadaşlar. Artık şunu anlamanız lazım. Zamanlar var. Özellikle sen kısa vadede işte altı ay, bir yılda para kazanmak istiyorsan zamanını bileceksin. altı ay, bir yılda. Zamanlar vardır. Mesela beş yıl, on yılda zaman çok önemli değil. Alabilirsin. Karını verir. Ama öyle alayım hisse iyi hisse kötü zamanları var. Lütfen o zamanlara dikkat edin. Çünkü onlar en önemli şeyler. Niye diyorum bunu? Birleşim mühendislik hissemiz. Şu an benim almayın dediğim bir hisse. Her videoda söylüyorum. İkinci kanalda söylüyorum. Bu kanalda söylüyorum. Birleşim mühendisliği biraz bekleyin diye. Değil mi? Hisse otuz dört T L'den beri size bekleyin bekleyin dedim. Bunları hatırlıyoruz değil mi? Satışlarında iyi, FAVÖK'ünde iyi, net karında ise bir düşüş söz konusu. Ama ben e, öz kaynak tarafında, finansal borçların düşürülmesinde, ayrıca dönen duran varlık artışında büyük bir sıkıntı görmüyorum. Çarpan değerleri makul. Kaynak dağılımında ise kısa vade borçlanma var. Toparlanır arkadaşlar. Peki. B R L S M önemli. Şimdi size yeni abone olduysanız yatırım ve finansın birleşim mühendislik sistemleri kariyerini anlatacağım. Bakın. Biz birleşim mühendislik sistemleri ne yaptık? Niye bizim kanalda bu kadar popüler bir hisse? Biz hissemizi arkadaşlar, bakın hissemizi şurada şöyle bir saatlik grafik alırsan daha net görürüz. Bir saatlik grafik alalım şurada. Geçmişe gidelim. Biraz geçmişe takalım. Orada ne var ne yok. Aşağılara doğru indik arkadaşlar. Buralara geldik. Bizim ilk videomuz. Ben bu tarihlerde altı elli yedideyken birleşim mühendislik sistemleri videosunu çektim. Hala kanalda duruyor. Gidin üç Mayıs beş Mayıs arası tarihlere birleşim mühendislik sistemleri videosunu çektim. Hisseyi altı kırktan dokuz seksen sekiz hatta buradan on liraya kadar takip ettik. Sonra bir gün, iki gün oldu, üç gün oldu. Belli ki desteğe yakalandık, hatta düştü, yükseldi. Burada sattık birleşim mühendislik sistemlerini. Hatırlarsınız yani. Burada bu noktada birleşim mühendislik sistemlerini sattık.
Sonra düştü kalktı düştü kalktı. Bekleyin dedim. Direnci geçmesi lazım. Bakın zamanlama burada önemli zamanlaması. Niye? Direnç takıldıysa e, güveniyor muyum ben ise güveniyorum. O ara düştü. Yükseldi, düştü, yükseldi. Hala güveniyorum ama elimde zerre birleşim mühendislik sistemleri yok. Dediğim gibi hatta o tarihlerdeki videoları açın izleyebilirsiniz. Hala kayıtları duruyor. Laflarım değişmedi. Sonra hisse arkadaşlar burada bakın. on ellilere kadar yükseldi. on elli. O zaman sözüm neydi? yüzde beş kazanmayı verelim, bir şey olmaz. Yani ben bu hisseyi açıkçası sekiz yetmiş beşten almadım. on buçuktan geri aldım. Sonra buradan geri aldık hissemizi. Ama burada bize Mayıs otuz bir Mayıs'la Temmuz arasında bir ay bir süre kazandırdı. Orada Astor'dan kazandık, C V N'den kazandık, Europower'dan kazandık, Kozal'dan kazandık belli dönemlerde. Bir ay boyunca paramız sabit kalmadı. Zamanlamanın önemi burada. on buçuktan geri geldik. Hissemiz yükseldi, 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 yükseldi. otuz dört liraya kadar burada çıktı, düştü, çıktı, düştü. Burada. Bakın yine bizim tam bu noktada kırk bir noktasına falan biz birleşim mühendisliğinden çıktık. Kanalcıda yine bu tarihlerde videoları var. Ya bir Eylül'de ya iki Eylül'de ben videosunu çektim. Ne, ne dedim ben videomuzda? Birleşim mühendislik artık bizim hissemiz değil. Riskli bir seviyeye geldi. Gelecekte belli bir dönem alırız. Çünkü o ara işte sıkıntı işte. Zamanlama budur arkadaşlar. Hisse yüksel çıkmasını bileceksiniz sen. Her hissede olduğu gibi. Sasa'da çıkmasını bildik. Şimdi geri giriyoruz. Yani hisseye aşık olmayın diyorum ya. Mesela çoğumuzun yaptığı hata bu. Ben zamanında ben de yaptım. Hisseye aşık oldunuz çoğunuz. Birleşim mühendislik, birleşim mühendislik veya zamanında mesela I N'ciler vardı, Aydemciler vardı, Sasacılar vardı, Hektaşçılar vardı. Bunların hepsinin sorunu neydi? Hisseye aşık olmak. Ne zaman çıktığını bilmemek. Örneğin tam bakın bu tarihlerde videom var, izleyebilirsiniz. Açın izleyin şu an. Gidin bir Eylül'de benim attığım videoya bakın. Bu tarihte çıktık. Sonra hisse işte kırk lira, kırk beş lira kadar çıktı. Yine benim beş Eylül'de bir videom daha var. Orada da ne dedik? Hisse kırk beşe çıktı. Yapacağımız bir şey yok. Biz çıkmıştık dedik. Oradaki kar helal hoş olsun, biz almadık diye benim yorumum var. kırk beş T L'de. Sonra hisse düştü arttı, hisse düştü arttı ve buralara kadar düştü. yirmi sekiz liraya kadar düştü. Şu anda ise bakın bu yirmi sekiz desteğini niye şu an hala almayın diyorum size. Bakın burada çizmişim daha önce. Birinci yirmi yedi yirmi sekiz desteği. İkinci destek. Sonrasında arkadaşlar burada üçüncü, dördüncü ve beşinci destek bölgesi. Bize yirmi yedi doksan bölgesi bariz bir destek sunuyor. Şimdi silelim şurada. Bakın bu kadar bariz bir destek daha önce görmedik neredeyse biz. O kadar kuvvetli bir destek sunuyor ki diyor ki işte bizim burada yirmi yedi seksen altı bölgesinde, yirmi yedi doksan sekiz bölgesinde bir desteğim var diyor. Orası kırmak zor diyor. Ama kırarsam benim aşağıda en azından yirmi T L kadar başka bir desteğim yok diyor. Yani yatay inersin aşağı doğru diyor. O yüzden biz şu anda almıyoruz. Birleşim ucuz mu? Bence beleş şu anda birleşim. Ama burayı bir kırarsa aşağı yönlü daha büyük bir düşüşün habercisi olur.
Diyoruz işte bize bir iki üç hafta sabır ver dedik. Sabır dedim size. Burayı aşamazsa tekrardan otuz bir otuz iki T L'ye gelirse birleşim mühendisliği alırız tekrardan. Ve karımıza bakarız. Hisse kötü değil. Şirket gayet iyi. Bilançoları iyi, şirketin projeleri iyi, her şey yerlerinde. Hiçbir sıkıntı yok. Düşmesi gerekiyordu hissenin, düştü. Yani o yüzden biraz bekleyeceğiz. Aşağıya kırarsa yirmiden geri alacağız. Bir gün geri alacağız bu hisseyi ve çok güzel para da kazanacağız. Onda bir şüphem yok benim. Tabii tavsiye değildir de. Ama dedim, sizden biraz daha sabır istiyorum. Bir iki hafta içinde düşmezse, yirmi sekizi kıramazsa arkadaşlar aşağı yönlü alırız. Tekrardan bu hissenin sene sonunda kırk iki T L'leri, kırk beş T L'leri görmesini bekleriz. Yıllar sonra ise işte yüz seksenler, iki yüzler, iki yüz ellileri tekrardan görürüz. Çünkü birleşimde bir sıkıntı yok. Patır patır işlerini yapıyor. Daha önce inceledim işte. Hatta ikinci kanal videosu gelecek. Projelerinde hiçbir sıkıntı yok. Para girişinde hiçbir sıkıntı yok. Hisse bu. Düşer de iner de. Kısa vadede her şey olur. Çok fazla takmayın onları. Siz şirkete ortak olun. Ortaklık iyidir. Zamanı gelince de alırsınız diyelim. Mesela ben birleşimde şu anda on yıl, on beş yıl alacaksan bu noktadan alınır mı? Alınır. yirmi T L düşsün. Uygun mu uygun. Hiçbir şey fark ettirmez. Bakın burada mesela birleşim mühendislik ne yapmış arkadaşlar? Baktığımızda hisse. Yıllık fiyatının şu anda yıllık fiyatının üzerinde. Burada bir sıkıntı yok. Aylık fiyatının ama altında. Aylıkta bir sıkıntı var. Yıllıkta ise büyük bir sıkıntımız yok. Yıllıkta iyi. Rasyo değerlerinde ise inşaat sektörünün arkadaşlar, inşaat ve bayındırlık sektörünün F K olarak üzerinde. Piyasa değeri defter değeri olarak üzerinde. P E G olarak üzerinde. F D satışları daha düşük. F D F O K olarak üzerinde. P D E F K olarak üzerinde. Hisse başına kar olarak düşük. Değerleme çarpanlarının iyi bir tablosu yok. Bunun sebebi ise arkadaşlar hissenin aynı zamanda bakın inşaat sektörü dışında bir teknoloji şirketi olması. Teknoloji anlamında gerçekten kuvvetli bir şirket ve geleceği fiyatladığı için de çarpan değerleri bir tık yüksek. Hisse bir haftada zarar ettirdi. Hatta bir aylık grafikte en çok zarar ettiren hisse buydu. Endeks de zarar etti ama hisse bazlı çok fazla zarar etti. üç aylık grafikte ise arkadaşlar hissemizin hala burada bir zararı var. üç aylık grafikte. altı ay aldığımızda ise mükemmel muazzam bir kar. Tekrar bu karları göreceğiz. Sadece sizden bir tık sabır istiyorum arkadaşlar. Teknik tarafta şu anda mesela ne diyormuş teknik taraf? M A C D negatif olsa bile W L ve C C A pozitifte, R S I şu anda nötr durumda arkadaşlar. Bunları söyleyebiliyor. Peki son hissemiz ne? Birleşimlerin gibi kriz sonrasından yüksek bir artış bekliyorum. Satın da bekliyorum. Türk Hava Yolları. Şu anda yavaş yavaş artan ama net dönem karında muazzam bir artış yapan bir hisse. Bakın Türk Hava Yolları alınır mı? Uygun, beleş bir bakın. Gerçekten beleş bu arada. Bunun bilimsel açıklaması var şu anda. Hissenin değeri piyasa değeri bölü defter değeri sıfır nokta doksan iki. Bu yani ucuz oluyor. Bu bilimsel bir şey. Ne demektir piyasa değeri? Piyasa değeri şirketin E, borsadaki değerli değerlendiği biçim. Yani bu piyasada e, parasal olarak değerlendiği biçim. Defter değeri ise arkadaşlar hissenin reel değeri. Bizim muhasebe defterlerinde tutulan değer. Hisse piyasada daha uygundan değerleniyor. Hissemiz yüzde sekiz indirimde. Reel değerinin bile indiriminde şu anda. O yüzden beleş bir hisse. F K'lar, F D F'ler çok iyi, çarpanlar iyi. Tek sıkıntısı borçlanması fazla uzun vadedeki. Bu Türk Hava Yolları'nın yeni yaptığı bir şey değil. Yıllardır Türk Hava Yolları böyle ilerliyor. Burada kar tablosu, enflasyon bazlı bir kar tablosu var, iyi. Son çeyrek ise muazzam. Son çeyrekte muazzam bir kar elde etti. Bakın mükemmel bir kar elde etti. Bakın mükemmel diyorum. Gerçekten çok sağlam bir kar tablosu var. Dönen duran varlığını arttırdı. Bir tık borçlanma artışı olsa bile net borcu düştü. Öz kaynakları arttı. Gerçekten çok sağlam bir tablo çizdi arkadaşlar. Ki biz önceden bunu biliyorduk. Bakın net karın niye artacağını. Türk Hava Yolları'nda veya Pegasus'ta tahmin yapmak kolay arkadaşlar. Niye? Sektörel verilere bakıyorsun. Burada sektörel verileri açıyorsun. Senin yapacağın şey ne bakın. Sana yapacağın şeyi söylüyorum. Nedir? Ocak, Şubat, Mart birinci çeyrek. Nisan, Mayıs, Haziran ikinci çeyrek. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül yani. Burada Temmuz, Ağustos, Eylül, Jül, Ağustos, September'ın arkadaşlar. Bakıyorsun uçuş şeyine, yolcu trafiğine. Yüksek mi geçen seneye göre? Net karını arttırmıştır. Bu kadar basit. Veya dış hat yolcu trafiğinde arttırdım dış hatını. O zaman kârdır arkadaşlar. Bu demektir. Hatta şimdi size bir şey göstereceğim az sonra. Hatta direkt göstereyim bakın. Türk Hava Yolları'nda evet grafikler falan iyi, hoş. Çarpanları kesin uygunlaştırma sektörüne göre P D D'si uygun, P G uygun, F R satışları uygun, F D F O uygun, P D E F K uygun. Hisse başına kârı ki mükemmel. Onlarda hiçbir sıkıntımız yok. Sektör olarak Türk Hava Yolları mükemmel değerlerde arkadaşlar. Bunlarda hiçbir sıkıntımız yok. Peki benim size göstermek istediğim şey ne? Buradaki yurt içi satışlarının düşük, yurt dışı satışlarının yüksek olması. Şirketin asıl karı arkadaşlar dövizden geliyor. Dövizden çok yüksek bir para girişi var şirketimize. Bu da aslında bakın bakarken buradaki yurt dışı satışları, dış hat yolcu trafiği bakmanın çok daha mantıklı olduğunu gösteriyor. Buradaki F R sitesinden buna bakabilirsiniz. Yurt dışı satışlarına, yurt içi satışlarına. Açıklama kısmına linkini koydum. Birkaç kişi sordu işte hangi siteyi kullanıyorsun diye. Burada bu yazıyor. Yani fena bir site değil arkadaşlar. Güzel bir site açıkçası. Teknik analizler falan da okumayı bilmiyorsanız burada durumları yazıyor. M A C D seviyesi falan. Türk Hava Yolları bu durumda. Peki burada arkadaşlar grafiği ne diyor Türk Hava Yolları'nın? Hissemiz net bir şekilde artıyor. Yavaş yavaş bile olsa artışını sergiliyor. iki yüz üçlerden on on beş gün içerisinde hisse yüzde on beşlik bir artışla iki yüz yirmi dokuz seviyesine kadar geldi. Düşük olsun bana fark etmez. Yeter ki artsın arkadaşlar. Hissemizin olayı o. Çünkü çok uygun bir değerde yatırım yapar mısın? Yapılacak bir hisse bakın. Türk Hava Yolları yatırım yapmayacaksan ben hiçbir hisse yapmam. Yani o kadar karlı bir durumda ki Türk Hava Yolları. Yani değil mi? Beleş yani. Piyasa değeri, detay değeri böyle bir şirket için düşük olması çok ucuzdur. Genelde ne, ne zaman böyle olur arkadaşlar bu hisse? Bu böyle olan hisseler var. Değeri. Bu ne demektir biliyor musunuz? Şirket zarar edecek demektir. Ama şirket zarar etmedi.
Bu tam tersi. Bazen de yanıldığı oluyor bu grafiğin. İşte o kadar uygun ki işte bu niye böyle? Bakın ya şirket zarar edecektir ki Türk Hava Yolları etmiyor ki etmeyecek de onu biliyoruz. İki arkadaşlar belli oranda baskılanmış demek. Şu an Türk Hava Yolları baskılandı işte. Bu savaş haberleriyle öncesinde pandemi haberleriyle Türk Hava Yolları baskılandı. Bu seviyeye geldi. Bu da bize alış fırsatını açıkçası sundu. Size biri mükemmel Türk Hava Yolları'ndan bahsediyorum. Biri sevmesem bile artmaya zorunlu Sasa. Diğeri de şirketini sevdiğim zamanla bekleyen birleşim mühendislik. Kriz bittiğinde artacak üç hissemizi inceledim. Sizden isteğim kanala abone olmanız, bildirimleri açmanız. Hepinize bol kazançlı günler dilerim.